Ebeveynlerin e, çocuğa karşı tutumunun uykuya ne gibi etkileri olur?
Tutumu biraz açın.
Yani tutumu, davranışı, davranış biçimi, davranış biçimini öğrenmek istiyorum.
Evet, evet, çok güzel. Yine size çok güzel bir araştırma söyleyeyim. Anne babanın çocuklarla ilişkisi şöyle olabiliyor. Birincisi sıcak ilişki. Sıcak ilişkide ne vardır? Anlayış vardır, dinleme vardır, alan tanıma vardır. Bir de daha agresif, katı bir ilişki oluyor. Tamam mı? Agresif ilişkide şu var, otorite kullanma var, bağırma var, kızma var. Dövme olmasa bile çekiştirme var. Tamam mı? Ee, daha önceki programlarda söyledim, ben bunun ayrımını da baktım. Otoriter aileler direkt dövüyor. Esnek aileler dövmüyor ama çekiştiriyor. Cimcik atıyor falan yapıyor. Yani çocuğa karşı bu şekilde agresif bir tutum var mı ölçüyorlar. Sıcak tutum var mı bunu ölçüyorlar. Daha mükemmel bir şey daha yapıyorlar. Erkek eşine karşı düşmanca davranıyor mu bunu ölçüyorlar. Eşi arasındaki ilişkiyi ölçüyorlar. Eşiyle ne kadar çatıştığını ölçüyorlar. Evlilikteki doyumu ölçüyorlar. Ve ortaya ne çıkıyor? Yine sonuçları tahmin edebilirsiniz. Sizce şunu sorayım. Annenin çocuğa düşmanca tavrı mı daha olumsuz etkiler? Babanın düşmanca tavrı mı daha çok olumsuz etkiler?
Annenin, annenin.
Annenin daha çok etkiliyor. Ne kadar düşmanca, babanın da etkiliyor tabii ki.
Babanın da etkiliyor ama annenin daha çok etkiliyor.
Babanın da etkiliyor. Sıcak ilişki arttıkça çocuk daha iyi uyuyor. Tamam mı? Anne ve baba sıcak ilişki kuruyorsa, kendi aralarında çatışma varsa, anne babaya düşmanca davranıyorsa yine daha çok etkiliyor. Baba hem anneye hem çocuğa düşmanca davranırsa yine olumsuz etkiliyor. Yani şu, bu, bu araştırmanın en önemli şeyi şu. Çocuğumuza zaten sıcak davranacağız. Ama siz sıcak davransanız bile eşler birbirine düşmanca davranınca çocuğun uykusu olumsuz etkileniyor. Neden? Neden? Çünkü siz öyle bir evde yaşıyorsunuz ki tamam anneniz sizi seviyor, babanız sizi seviyor ama çatışma var. Güvende hisseder misiniz? Hissetmezsiniz. Ve üçüncü ilişki diye bir kavram var. O da şu demek. E, çocuk anneyle kurduğu ilişki, babayla kurduğu ilişki çok önemli ama annenin ve babanın birbiriyle kurduğu ilişki de o kadar önemli. Bu da zaten üçüncü ilişki. Onun için e, sadece çocuğa karşı tutumunuz değil, eşlerin birbirine karşı tutumu da çok önemli. Bu arada ayrılmış olsa da çok önemli. Bazı ayrılıyorlar, düşmanca görüyorlar.
Bu olumsuz etkiliyor. Ayrılıyorlar, düşmanlık yok. Bu olumlu etkiliyor. Bir soru vardı herhalde, sizin vardı.
Hocam bazı, eee, çocuklar gece, hani, uykuya dalmakta zorlanıyor. Eee, en ufak bir seste bile uyuyamıyor. Bunun nedeni nedir?
Evet. Şimdi e, bir çocuk neden uyuyamaz? Birçok sebebi var dedik ya. Birincisi neydi? Ee, annesi babasıyla kurduğu ilişki demiştik. İkincisi enerji dengesi demiştik. Çocuk yoruluyor mu, yorulmuyor mu? Ee, e, üçüncüsü enerji dengesinin iki boyutu var. Yorul, yorulmuş olsa bile gece abur cubur yiyor. Tamam mı? Bir de şöyle bir şey oluyor. Aranızda uykuyu geciktiren var mı? Uykuyu geciktirmek diye bir kavram var. Ya saat on iki oluyor, birde yatayım. Ya biraz daha durayım, ikide yatayım. Böyle geciktiriyor. Var mı aranızda? Kim? Elif. Uykuyu geciktiriyor musun? Tamam, bir soru soracağım. Ee, cevabı bence evet. Test edelim. Mükemmelliyetçilik var mı sende?
Evet.
Evet. Evet, mükemmelliyetçilikle uykuyu geciktirme arasında yüksek bir ilişki var. Neden? Neden olabilir? Neden mesela? Neden daha çok geç yatmaya çalışıyorsun?
Yani en doğru zamanı bulmaya çalışıyorum galiba. Kitap da okuyayım diyorum. İşte odam da düzenli olsun.
Hı.
Biraz kedilerime de vakit ayırayım diyorum. Her şeye yetişmeye çalışırken bir bakıyorum gece üç olmuş.
Her şeye yetişmeye çalışıyorsun.
<chuckles>
Hayat kaçıyor kaygın var mı? Hayat. Uyu, uyurken ne olacak? Zaman kaybı. Uykuyu zaman kaybı olarak görüyorsanız ilk önce bu düşüncenizi değiştirmeniz lazım. Bu da genelde mükemmelliyetçi insanlarda vardır. Bir şey söyleyeyim mi? Ben de eskiden öyleydim. Sonra bunu nasıl çözdüm biliyor musunuz? doksan yıl yaşasam ben kaçı uykuda geçecek? otuzu. Çok uzun zaman değil mi? otuz yıl ben bir yerde zaman geçireceksem o yerin çok iyi olmasını isterim. Doğru mu? otuz yılım orada geçecek. Çok uzun süre. O zaman yatak kalitesi, yastık kalitesi, ortam çok kritik olduğunu biliyordum zaten ama bu kadar kritik olduğunu düşünmüyordum. Bu otuz yılımı geçireceğim bir yerin çok iyi tasarlanması lazım dedim. Ve zamanımın e, ya da paramın büyük çoğunluğunu buna harcadım. Tamam mı? Ve bunu da gerçekten önemseyin. E, zamanınızın en az yirmi yılı, yirmi beş yılı orada geçiyor. Bunun çok iyi kurgulanması lazım. Çocuklar için de kurgulanması. Gençken biz ne vardı? Bizde ne vardı gençken? Ya bir arkadaşlarımızla bir yerlere giderdik. Ya burada kıvrılır yatarız derdik, değil mi? İşte o düşünce kalıbından şimdi ne kadar çıkabilirsek o kadar iyi. Zaten yine araştırmalar var. Maalesef yoksul ailelerin çocukları da daha çok uyku sorunu yaşanıyor. Bunun en büyük sebeplerinden birincisi ailenin yaşadığı kaygı ve stres.
Ve e, ortamlarının buna uygun olmaması. Hem yatak açısından hem de gürültü açısından uygun olmaması. Biraz önce dediğim bir araştırma vardı ya, güvenli bağlanma varsa daha iyi uyuyor diye. Güvenli bağlanma varsa mesela e, yüz üzerinden doksan kaliteli uyuyorsa, anne yoksulsa bu doksan yine daha iyi ama seksene düşüyor. Evlilikte ne kadar mutluysa daha iyi uyuyor ama yoksulluk eklenince her zaman düşüyor. Onun en büyük sebebi de kaygı, stres ve ortamın, iyi bir ortamın olmaması. Zaten hayatı kaygılıysa uyku sorunu yaşıyor. Yatmadan önce kaygıyı ortadan kaldıran çok güçlü bir mekanizma var. Ne o biliyor musunuz? Nedir sizce? Aile yanında yatması o kaygıyı düşürüyor tabii ki ama çocuğun özerkliğini etkileyebiliyor. Ne biliyor musunuz? Çok basit. Sohbet. Zihnini boşaltması. Ben e, normal anne baba okulunda bunu söylediğimde, sohbet et dediğimde biz genelde şöyle sohbet ediyoruz. Dersler nasıldı? Okul nasıldı? Ne yedin? Ne içtin? Bunun adı sohbet değil. Nasıl arkadaşınızla gününüzü paylaşıyorsunuz, duygularınızı paylaşıyorsunuz, korkularınızı paylaşıyorsunuz. Bu e, sohbet çocukların kaygısını azaltıyor. Yani annesiyle babasıyla güçlü ilişki kuran daha kaliteli uyar, uyur. Bu güçlü ilişki zaten çocuğun hayatında olması gerekir. Ama kaygı, stres varsa yatmadan önce annesiyle babasıyla yeteri kadar ilişki kuramamış çocuklar da yatmakta zorlanıyor. Bunu da sohbetle yapabilirsiniz. Bir diğeri de şu oluyor. Şimdi bir sürü saydık. Enerji dengesi saydık, kaygı saydık, bağlanma saydık, mükemmelliyetçilik saydık. Bir de şöyle bir şey oluyor. Kardeş kıskançlığı varsa evde, çocuk diyor ki şimdi ben uyursam ilgi ona gidecek. Kardeş kıskançlığı olan çocuklarda uyku sorunu yaşıyor. Özellikle şöyle oluyor. Mesela çocuk uyuyor. dokuzda uyuyor. Ertesi gün akşam ne eğlendik be, ne keyif aldık diyor. Çocuk diyor ki ben niye dışarıda kaldım? Ben niye dışarıda kaldım? Kaygı başlıyor. Ve uykuya direniyor. Kaygılı insanlar ne, ne yapar? Gün içinde çok uğraşarak kaygısından kaçar. Yüzleşmez. Ama yattığında yüzleşecek. O yüzleşmeden de kaçar. Yüzleşmemek için ne yapar çoğu insan? Nasıl oyalanıyor? Oyalanır. Nasıl oyalanıyor? Hayır, yatağa yattım ben. Gözlerimi kapatacağım. Uykuya dalıncaya kadar geçen sürede kendi düşüncelerimle baş başa kalacağım. O zaman kaygım ortaya çıkacak. Onları düşünmeye başlayacağım. Uykuyu geciktireceğim. Orayı durdurmam lazım. Bunun durdurmanın en iyi yolu kaygıyı yönetmektir. Çocuklar için güçlü ilişki dedik. Ya da bazı insanlar bunu sağlıksız bir şekilde nasıl yapar? Bu düşünceleriyle baş başa kalmamak için de zararlı alışkanlıklar geliştirir.